Değerli Aksaray Üniversitesi ailesi ve aziz milletimiz, bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde milletimizin kahramanlık destanını bir kez daha hatırlıyoruz. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi hain FETÖ terör örgütünün gerçekleştirdiği darbe girişimi milletimizin cesareti ve kararlılığıyla bertaraf edilmiştir. O karanlık gecede vatan sevgisiyle meydanlara koşan kahramanlarımız tankların önünde durarak, kurşunlara göğsünü siper ederek demokrasimize ve özgürlüğümüze sahip çıkmıştır. Aziz şehitlerimiz bağımsızlık uğruna canlarını feda ederken gazilerimiz onurlu bir direniş sergilemiştir. Bu destansı mücadele milletimizin birlik ve beraberliğinin, vatana olan sarsılmaz bağlılığının en güçlü nişanesidir. Bizler de Aksaray Üniversitesi olarak bu kutsal mirası genç nesillere aktarmak için var gücümüzle çalışacağız. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Hain darbe girişimini asla unutmayacak, unutturmayacağız. Demokrasimize sahip çıkan aziz milletimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Vatanımızın bağımsızlığı ve bütünlüğü için bir kez daha tek yürek, tek bilek olduğumuzu haykırıyoruz. Hepinizi saygı ve minnetle selamlıyorum.